Kalkanı yerim, sus ben.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Ne oluyor lan?
Allah paran komedinin üstünde bir baktım ki ona değmezmişsin.
Ne oluyor lan?
Şimdi.
Biz MC ile birlikte sanırım admin'e gittik yolacıklar.
Admin çok kalabalıktı bu arada. Murat vardı orada.
Admin aynen kalabalık.
Aynen. Bir dakika. Şimdi herkes son yerini söylesin o zaman.
Admin
Ben admin'dekilere bakıyorum.
Bir dakika, teker teker.
Abi birisi security'deyim dedi, kim o?
Ben.
As abi Yaşar'ı.
Ben
Aynen. Hatta şey Mert, ben Arda.
Tamam. Hadi Among Us oynarken Yaşar'ın doğum günü tartışalım.
Şeye gitmiştik.
Arda değil, Mert ben baş.
Temiz abi, Krom temiz.
Abi bana benim dışında iki kişi verirse onlar imposter'dır. Bunu unutmayın hadi bakayım.
Hemen Crable'a. Hemen Crable'a.
Net bu arada, net. Mavi yatsın. Beni öldürmek için oynuyor. Beni mavi yatsın.
Bir şey diyeceğim. İki imposter'dan ya ikisi de bir tane öldürdü ya da biri ikisini öldürdü, biri çok pasif.
Bence de.
Yaşar beynimi siktin, tamam.
Sen sikeceğim.
Kura.
Bir.
Kura.
Ya buradan hepinizin anasını sikeyim.
Raporlayan kişi yönetebilir mi? Lütfen. Herkes konuşunca anlaşılmıyor. Teker teker söz versin.
Ben bu ilk görev zaten bu bölüm şey
Özden çok uzattın. Savaş gel bıçak şu an bunu.
Kalkanı yalarım hadi. Kalkanı
Kalkanı yaladım, neredesin, gel buraya.
Ne oluyor lan?
Dayı şu poşetleri kalkanı yalarım ha.
O kebabı sana sokacağım Umur.
Yani Kasımpaşa.
Onun var ya.
Anasının amına kafa atacağım.
Kalkanı yalarım.
Ya ne Kasımpaşa.
Yani Kasımpaşa.
Kapat ışıkları.